Arkadaşlar yeni bir soru türüyle karşınızdayım. Bu sefer odaklanacağımız şey paraphrasing soruları olacak. Ama baştan şunu söyleyeyim. Paraphrasing konu, e, soru türü benim aslında anlatımını yapmayı ya da stratejik yaklaşımını anlatmayı pek de sevmediğim bir soru türü. Neden biliyor musun? Çünkü bu soru türü kendi içerisinde direkt paraphrase ve dolaylı paraphrase olarak ikiye ayrılıyor. Ve baktığımız zaman evet belli başlı stratejilerle biz direkt paraphrase sorularını çözebiliriz ama dolaylı paraphrase sorularında bu hiçbir şekilde işe yaramıyor. E, dolayısıyla da arkadaşım diyorum öğrenciye bu stratejiler işe yaramadığında çeviriye dal, e, böyle bir yaklaşıma sahip olman gerekiyor. Ama öbür taraftan benim size tavsiyem şu olacak. Bu soruya yönelik özellikle tamam istiyorsan illaki stratejiler ben vereceğim şimdi ama öbür taraftan bu soruya olabildiğince çeviri üzerinden gitmeye çalış, çevir. En temel, en garanti yolu budur. İster direkt olsun, ister dolaylı olsun hiç fark etmez. Her türlü çevirerek doğru cevaba ulaşabilirsin. Aklında olsun. Peki paraphrase soruları ne? Şimdi diyalog sorularını bitirdik. Daha sonrasında diyalogdan çıktıktan sonra karşımıza beş tane paraphrase sorusu gelecek. Nerede? kırk dokuzuncu ile elli üçüncü sorular arasında. Genelde nispeten zor bir soru türü olarak değerlendiriliyor bu öğrenciler için. Bunun sebebi de bu işte. Hani bakıyor öğrenci stratejik bir yaklaşımla ilerliyor, gitmeye çalışıyor ama sonucuna bir bakıyor doğru cevaba ulaşamadı. E mecburen çeviriye girmesi gerekiyor. O yüzden de hani zaman içerisinde zaten sen çevirilerini olabildiğince hızlandıracaksın ama öbür taraftan bu soru türünü çeviri üzerinden gitmeni kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Peki şimdi çeviriye girmeden önce tabii ki de dediğim gibi belli başlı yapılara bakabiliriz ki ilk bakabileceğimiz şey bağlaç yapıları. Yani eğer sana soru kökünde herhangi bir bağlaç vermişse o zaman sen bu bağlacın yerine geçebilecek bir ifadeyi hemen seçeneklerde arayabilirsin. Ama bak şu demek değildir. Mesela atıyorum arkadaşım soru kökünde karşına because çıktı. Şimdi because bağlacına baktığımızda çünkü içinde değil mi? Peki because yerine başka ne kullanılabiliyordu? As, since, because, for. Daha sonrasında in that, now that, given that gibi anlatıp duruyorduk ya. Peki arkadaşım because bağlacı varsa mutlaka bunları aramak zorunda mısın? Hayır. Bu anlamı bana verebilecek, cümleler arasında o ilişkiyi yaratabilecek herhangi bir bağlacı arayabilirsin sen. Bu ne demektir biliyor musun? Yani sen burada because bağlacının karşılığı olarak so bağlacını da görebilirsin. Neden biliyor musun? Çünkü so da sebep ve sonuç cümlelerini birbirine bağlıyor. Ya da mesela diyelim ki soru kökümüzde although ifadesi karşımıza geldi. E şimdi baktığımız zaman although ifadesi bir zıtlık bağlacı. E o zaman ben sadece though, although, even though, much as'i mi arayayım seçeneklerde? Aa, sen but yet however'la da karşılaşabilirsin. Sen despite, in spite of'la da, while, whereas'de de, işte on the other hand, by contrast, in contrast ifadeleriyle de karşılaşabilirsin.
Bu yüzden de hani o anlamı yaratabilecek olan bütün bağlaçları bizim görmemiz gerekecek. Aklında olsun. Peki hemen gel bir bakalım ne demiş. Şöyle bir sorun var. Because ifadesini gördüm bak mesela burada. Biliyorum ki ben because bağlacı nedir? Bir sebep sonuç ilişkisi yaratan bağlacım benim. Dolayısıyla da arkadaşım dedim bu cümlem benim sebep cümlem. Aynı zamanda diğer cümlem sonuç cümlem. O zaman ben seçeneklerde kesinlikle because grubundan bir parça mı görmek zorundayım? Hayır arkadaşım. Neden biliyor musun? Çünkü belki adam soruda seçeneklerde buraya aldı bağlacı, buraya so yazdı. Bak birebir aynı anlamı verir. Nedir? Burası yine sebep cümlesidir. Burası yine sonuç cümlesidir. So bağlacıyla bağladığın zaman. O yüzden buna da dikkat etmek lazım. Peki hemen şöyle bir bakalım o zaman. Adana seçeneğine baktığımızda the surrounding temperature does not prevent mammals from maintaining their body temperature at more or less the same level if they are warm-blooded. Peki bak burada if verdi. Peki arkadaş diyorum because ifadesi if'in karşılığı olabilir mi? Aa, olmaz değil mi? If şart sonuç cümlelerini birbirine bağlardı. Sebep sonucu değil, o yüzden bu pek makul değil. Devam edelim. Bursa even if ifadesi. Ya arkadaşım diyorum even if se bile sa bile diyen şart belirten bir ifadeydi. Hatırla, ne yaparsan yap sonuç belli arkadaşım, değişmeyeceklerdi bize. Ha, eğer if kurallarının dışında kullanılırsa da though although even though'un yani zıtlık grubunun bir parçasıydı. Peki baktığımız zaman bu ifade bunu karşılamaz zaten. Devam ediyorum. Bak burada bir because gelmiş ama. Tamam dedim, sıkıntı yok. O zaman Bursa olabilir. Hemen şunu bir gönderiyorum. Devam ettim. Irrespective of the surrounding temperature, warm-blooded mammals will continue to maintain their body temperature at a constant level. Peki because'ın karşılığını sen burada görebiliyor musun Ceyhan seçeneğinde? Ya da onun yerine geçebilecek herhangi bir ifadeyi? Hayır. O yüzden Ceyhan seçeneği de geri plana atabileceğim bir seçenek. Denizli'ye baktığımızda if mammals were not warm-blooded, they would not keep their body temperature at exactly the same level despite the changes in surrounding temperature. Şimdi arkadaş despite bağlacı nedir? Zıtlık bağlacıdır değil mi? E, zıtlık bağlacının yeri var mıdır? Aa, because'un karşılığı olmuyordu. O yüzden bunu da gönderdim. Regardless of the surrounding temperature, mammals manage to maintain their body temperature, uh, body at approximately the same temperature since they are warm-blooded. Heh, bak burada da yine because ifadesinin karşılığı olabilecek bir ifade görebildim ben. Yani temel olarak baktığımızda buradaki because ifadesi bir sebep sonuç ilişkisi yaratan bağlaç olduğundan dolayı benim doğru cevabımın Bursa ya da Edirne seçeneklerinden bir tanesinin olması gerektiğini ben söyleyebilirim. Neden? Çünkü yaratılan bu anlamsal ilişki mutlaka aşağıda olmak zorunda. Hani evet, paraphrase nedir temel mantığı? İngilizceden İngilizceye çeviri sorularıdır aslında bunlar. Yani arkadaşım sen bana şu cümlenin verdiği Anlamı İngilizce'de farklı kelimelerle seçeneklerde verdim sana, bunu bulacaksın der bize. E baktığımız zaman o zaman anlamı verdiysen sebep sonuç anlamını mutlaka aramam gerekiyordu. O yüzden de zaten bu soruda Bursa ve Edirne seçeneklerine odaklanmak zorundayım. Ama dediğim gibi sadece because geldi, sebep bağlacı grubu olmayacak. Aman diyeyim, buna dikkat et. Ha, bir de bu noktada birazcık yaratıcılığını kullan. Hani illaki bağlaç grupları olarak odaklanma bu işe. Mesela diyelim ki hani bizim ikili bağlaçlarımız vardı ya, mesela both and ifadesi. Hem o hem de o diyen, iki şeyin ikisini de tercih ediyorum diyen bir ifadeydi değil mi? Peki bunun yerine ben ne verebilirim paraphrase sorularında diye sorsam muhtemelen not only but also'yu hemen söylemişsindir zaten. Ama öbür taraftan yetmez. Arkadaşım bu ifade buna bunu ekleyen bir ifade değil midir aslında both and ifadesi? O yüzden mesela ben both and ifadesinin karşılığını ekleme yapan bağlaçlarla da verebilirim. Yani in addition, moreover, furthermore, also gibi ifadeleri görebilirim. Bunun isim alan versiyonlarını söyleyebilirim. In addition to, as well as vesaire gibi yapılar yine karşıma gelebilir. Dikkatli olmanda fayda var. Burada sadece işte bu, budur arkadaş deme aman diyeyim. Mesela bak bir diğer ifadem. Considering both numbers of animals involved and the extent to which they are harmed. Bak burada bir bağlaç var. Nedir bu bağlacım? Both and. E biraz önce söyledik zaten bu muhabbeti değil mi? Neydi? Hem o hem de o diyordu. Arkadaşım diyor ben ikisini de tercih ediyorum diyecek bir ifade. Peki hemen bir bakalım. Ben both and ifadesinin karşılığını görebiliyor muyum ee, Adana seçeneğinde? E, both and ifadesi direkt olarak karşımıza gelmiş değil mi burada? Sıkıntı yoktur. Dolayısıyla tamam bu bir dursun dedim. Bursa'ya baktığımızda not only but also ifadesi karşımıza çıkmış. Belki olabilecek bir ifade dursun dedim. Hani alternatif olarak görebileceğim aslında en sağlam, en net, en bilinen ifadedir bu. Ceyhan seçeneğine baktığımız zamansa herhangi bir şekilde bir ifade ben göremiyorum. Both and ifadesini karşılayacak. Dolayısıyla bunu bir gönderebilirim. Denizli'ye baktığımızda factory farming, which causes more animals to suffer from its negative effects, is one of the main contributors to the damage to animals along with other human practices. Bak burada ile birlikte anlamına gelen bir bağlaç karşımıza geldi. E arkadaşım both and diyorsan, hem o hem de o diyorsan bunu sen ile birlikte ifadesiyle verebilir misin? Elbette ki verebilirsin. Sıkıntı yoktur. O yüzden Denizli'de durabilir. Edirne'ye baktığımızda factory farming is more harmful to animals compared to other human practices when the number of animals as well as ifadesi. Bak burada ekleme yapan bir diğer bağlaç geldi. E ben both and ifadesi yerine bu yapıyı da değerlendirebilirim. Dolayısıyla ilk etapta yapmam gereken şey özellikle direkt paraphrase sorusuysa bağlaca odaklanmak olacak. Ve bağlaç illaki o gruptan eş anlamlısı olan bir bağlaç olmak zorunda değil. Bunun yerine alternatif olabilecek, aynı anlamı bana verebilecek her türlü bağlacı ben kullanabiliyorum ki bağlaçtan gidince de burada sadece Ceyhan seçeneği silebileceğim bir ifade olacaktı. Şimdi geldim ikinci noktama. Diyelim ki bağlaca baktık. Yok.
Doğru cevaba ulaşamadık. Bu noktada odaklanabileceğimiz bir diğer şey arkadaşlar modal yapıları bilgisi. Yani eğer sana fiilde bir modal gelmişse bu modal da bana belli bir anlam verir, değil mi? Mesela hatırla, must ne anlamı veriyor? Obligation and necessity. Gereklilik ve zorunluluk. Hatta belki çok güçlü bir tavsiye anlamı verecekti. Ya da mesela baktığımızda should ifadesi ne anlamı veriyor? E, tavsiye. E, arkadaşım yukarıda sen tavsiye anlamını verdiysen aşağıda bunun karşılığını da görmem lazım. O yüzden de eğer bir modal'la karşılaşırsan bu modal'ın karşılığını e, değerlendirebilirsin. Ama şuna da dikkat etmeni isteyeceğim senden. Arkadaş bir modal verdiği zaman sadece bunun karşılığı bir modal'la verilmez. Değil mi? Baktığımız zaman mesela diyelim ki soru kökünde bize should'u verdi. E, böyle bir ifadede, böyle bir durumda şunu yazabilir. It is advisable. Tavsiye edilebilir arkadaşım diye başlayan bir cümleyi düşün. Al işte bu should'dur. Bak should'un karşılığını kelime olarak da verebilir. Ya da mesela must ifadesi ya da have to ifadesi karşımıza geldiğinde it's his duty gibi bir ifade, it's his responsibility gibi bir ifade yine karşıma gelebilir. Dolayısıyla bu tip yapılarına dikkat etmem gerekecek benim özellikle diyebiliriz. Mesela baktığımızda because ifadesiyle başlamış bak burada, değil mi? Dolayısıyla ben bunun karşılığını arayacağım illaki. Industrialized countries have been the primary greenhouse gas emitters. Tamam. They should play a role. Bak burada bir should ifadesi karşımıza geldi. Ben bu ifadenin karşılığını arayabilirim. Peki ne yapmalıymış? Bir rol oynamalı. Nerede? Dünyanın yenilenebilir enerji kaynaklarına geçişinde bir rol oynamalı gibi bir ifade verdi. Peki hemen bakıyorum Adana seçeneğine. Burada bir should ifadesini evet gördüm. Gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yok ama because ifadesinin karşılığı var mı? Şimdi because sebep sonuç bağlacı olarak karşımıza çıkacaktı. Ama burada in order to demiş. Amaç veriyor. Amaç sonuç ilişkisi yaratmanın bir anlamı var mı? Hayır. O yüzden de hemen bu ifadeyi bir geri plana attım. Devam ediyorum. It's the duty of industrialized countries. Bak, it's the duty ifadesi karşımıza geldi. Bu biraz daha açıkçası must'a gidiyor gibi geldi bana ama belki should'u da vermiştir. Hani çünkü arkadaşım ülkeler işte bilmem ne de bir rol oynamalı diyorsan belki onların görevidir diye bunun karşılığını vermiş olabilirsin. Peki because'un karşılığı var mı? Evet var. Nerede bak? As ifadesi olarak beni karşıladı. Devam ediyorum. Ceyhan'da bir although gördüm. Şimdi arkadaş yukarıda bana herhangi bir şekilde bir zıtlık verdi mi? Yok. E o zaman ben niye işaretleyeyim ki bunu? Dolayısıyla gönder gitsin. Denizli'ye baktım. The reason why. Ha bak bu ifade because'u karşılayabilir değil mi? Neden? Because bir sebep bağlacıydı. E burada da sebebi diyor. Dolayısıyla bu ifade olabilecek bir ifadedir. Because'u karşıladı. Devam. Industrialized countries should help the world. Uh, the world. Bak burada bir should ifadesini gördüm. Devam ediyorum. Not only industrialized countries which release greenhouse gases into atmosphere, the other countries of the world also need to Bak burada şunun karşılığı olarak belki need to'yu vermiş olabilir ama şöyle bir baktığımızda because ifadesinin karşılığı olabilecek herhangi bir ifade görebiliyor musun sen? Hayır. O yüzden bu da gidecekti. Demek ki arkadaşım diyorum bak benim doğru cevabım büyük ihtimalle bu soruda ya Bursa ya Denizli. Bu noktadan sonraysa başka aşamalara geçmemiz gerekiyor. Hadi gel üçüncü maddemizle devam edelim. Diyorum ki quantifier yapıları. E malumunuz quantifier ifadelerini ayrı bir konu olarak görmüştük değil mi? Neydi bunlar? Most, many, a few, any gibi ifadeler olarak karşımıza gelecekti. İşte eğer sen soru kökünde herhangi bir şekilde bir quantifier yapısı görecek olursan o zaman bu ifadenin mutlaka ve mutlaka karşılığını aramanda fayda var. Ama arkadaşlar bu noktada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Nedir mesela atıyorum? Diyelim ki hemen gel şöyle bir şey yazalım. Most of the people bilmem ne. Devam, devam, devam. Others. Diyelim ki bir kıyaslama yapısı karşımıza gelmiş. Çoğu insan diğerlerinden vesaire vesaire gibi bir ifade verdi. Bir kıyaslama yapıyor. Ben burada most ifadesini gördüm. Bunun karşılığını ben mutlaka most olarak mı görmek zorundayım? Hayır. Neden biliyor musun? Çünkü mesela şöyle düşün. Ahmet Mehmet'ten uzundur gibi bir ifade verdiğinde, Mehmet'ten uzundur gibi bir ifade gördüğümüzde ne yapabilirim ben istersem? Bunları değiştiririm ve buradaki uzun ifadesini kısa haline getirebilirim. Aynı muhabbet burada da geçerli. Mesela şimdi most'un zıttı olarak ben few ifadesini verebilirim değil mi? Böyle bir durumda işte geri geldiğinde sen quantifier yapılarının tam zıttını bu cümlenin paraphrase'inde görebilirsin. Özellikle içerisine comparative içeren yapılarda, yani karşılaştırma ve kıyaslama ifadeleri içeren yapılarda arkadaşlar ben bu yapıları değiştirerek quantifier yapısını değiştirebilirim. O yüzden kesinlikle most ve benzeri anlamdaki ifadeler olmak zorunda değil. Bunun tam zıttı da olabilir. Dikkat et aman diyeyim. Hadi gel hemen bununla alakalı bir yapıya bakalım. Şimdi öncelikle though ifadesiyle başladı. Neydi bu? Though, even though. Bir de much as vardı. Hatta if kurallarının dışında kullanılırsa even if de vardı. O zaman ben bu beş altı yapıdan kaç taneydi artık sayamadım. Bu beş altı yapıdan bir tanesini mi aramak zorundayım? Hayır. Sen but yet however da görebilirsin. Sen işte on the other hand'i de görebilirsin. By contrast, in contrast'i de görebilirsin. Despite, in spite of, while, whereas'i de görebilirsin. Zıtlık bağlaçlarından bir tanesini arayacaksın, aklında olsun. Devam edelim. Bak aynı zamanda burada many of the elements ifadesini kullanmış. Ne diyor? İşte Çin yaşamının elementlerinin pek çoğu ne oldu? Aynı kaldı gibi bir ifade beni karşıladı. Aynı zamanda bu ifadenin karşılığı olabilecek bir yapıda arayacağım ben ki bunun tam zıttı da Belki olabilir mi? Kıyaslama var mı? Yok. Büyük ihtimalle bu ifade olarak karşımıza çıkacak. Peki hemen bir zıtlık bağlacıyla başlıyorum. If geldi. E, bu şart sonuç yaratıyordu. Zıtlık değil, pek makul değil. Aynı zamanda quantifier yapıma geldim. All of the. Şimdi arkadaş many ile sen çoğu diyorsun, all'la alayı diyorsun. E, böyle bir durumda sanki tam karşılamadı değil mi? Dolayısıyla Adana seçeneğini mesela geri plana atabilirim. Bak burada mesela many ifadesini kullanmış, gayet güzel. Devam ediyorum. Burada while dynasties ifadesiyle bir zıtlık bağlacı verdi. Ha, aynı grup olmayabilir ama aynı grup olmak zorunda da değildi hatırlarsan. Dolayısıyla bu bir dursun. Ceyhan seçeneğine baktığımızda many ifadesi burada karşımıza gelmiş. Gerçi o dynasty'leri niteleyen bir şeymiş. Ee, burada many of the ifadesi var, artı yet var. Bak hem zıtlık bağlacım hem de many ifadesinin karşılığı beni karşıladı. Denizli'ye baktığımızda ise however ifadesini görmüşüm. Gayet güzel, herhangi bir sıkıntı yok. Ama buradaysa some ifadesini kullandı. Peki arkadaş çoğu ifadesi bazı ifadesini karşılar mı? Sanmıyorum açıkçası. O yüzden buna karşı da yine bir ön yargıyla yaklaşmakta fayda var. Bir geri plana attım yine aynı şekilde. Peki Edirne'ye baktım. Burada bir due to ifadesi var. Şimdi arkadaş due to dediğimiz ifadenin eş anlamlısı nedir? Because of grubudur değil mi? Aynı zamanda aynı anlamı ben neyle verebilirim? So grubuyla verebilirim. Aynı zamanda bu anlamı as since because'a verebilirim. Ama burada da o vardı. Dolayısıyla bu bir zıtlık bağlacı değil ve olmadı. Artı only a few ifadesini vermiş. Bak sadece birkaç tanesi. Böyle bir durum olmasına gerek var mı? Yok. Bunu yapabilmenin yolu komparatif yapılar vermekte özellikle ki böyle bir durumda olmadığı için bu da gitti arkadaşım. Dolayısıyla benim burada odaklanmam gereken şey demek ki Bursa ve Ceyhan seçenekleri olarak karşımıza çıkacakmış diyebiliyoruz. Peki baktığımız zaman diyelim ki bağlacı aradık, modal'ları aradık, quantifier'ları aradık. Hala işin içinden çıkamadık. O zaman arkadaşlar sen gel zarfların karşılığını ara. Şimdi zarf ifadeler hatırlarsan L Y ile e, kullandığımız ifadelerde. Ama zarfların daima karşılığını bize zarf olarak vermek zorunda da değildir. Bak buna da dikkat et. Aynı muhabbet burada da karşımıza çıkacak. Bundan kastım ne? Mesela sen a healthy diet gibi bir ifade gördün diyelim soru kökünde. Hatta zarfı verdiğini varsayalım. Eating healthily gibi bir ifade gördün. Sağlıklı yemek yemek. Böyle bir durumda ben bu ifadenin karşılığı olarak a healthy diet ifadesini görebilirim. Yani bak ne yaptı? Burada L Y ile zarf yapıyordu ama burada sıfat var. Dolayısıyla bu şekilde bir yapı da karşımıza gelebilir. İlla ki zarf olmak zorunda değil. Yeri geldiğinde bu zarfı sıfat versiyonuyla da kullanabilir. Aklında olsun. Gönderdim bu ifademi de. Mesela bak biraz önceki örneğimiz üzerinden aynı muhabbet, eating healthily ifadesini vermiş. Sağlıklı yemek. Peki hemen şöyle bir bakıyorum mesela. Burada eat healthily ifadesi olarak verdi. Dursun. Güzel, sıkıntı yoktur.
Devam edelim. Bursa'da a healthy diet ifadesini vermiş bak bana. Sağlıklı bir beslenme diyor. Belki olabilir. Devam ettim. A healthy diet ifadesi Ceyhan seçeneğinde de mevcut. Sıkıntı yoktur. Peki. Devam ettim. Denizli'ye baktığımız zamansa herhangi bir şey var mı? Yok. Dolayısıyla mesela ben bu ifadeyi bir geri plana atabilirim. Edirne'ye baktığımız zamansa yine e, a healthy diet ifadesi yine karşımıza gelen bir ifadeydi. Dolayısıyla arkadaşlar ben bu zarfın karşılığını aradığım zaman ne yapabiliyorum? E, Denizli seçeneğini seçeneklerden gönderebiliyorum. Aynı zamanda ya arkadaş diyorum bak, does not mean başka bir şey var mı ipucum? Yok. Peki o zaman bu noktada geçmem gerekecek artık bir sonraki aşamama. Gönderdim bunu da. Geldim şimdi karşılaştırma ve kıyaslama yapılarına. Özellikle bunlara dikkat etmeni isteyeceğim senden. Neden biliyor musun? Çünkü buradan her türlü değişikliği yapabiliriz biz. Nasıl yapabiliriz? Sen yeri geldiğinde karşılaştırdığın yapıların yerlerini değiştirebilirsin. Ve bu sayede aslında kullandığın sıfatın tam tersini verebilirsin. Yeri geldiğinde bu belli başlı bağlam sağlanıyorsa eğer sen bu komparatifi süperlatif olarak verebilirsin. Yani daha yerine en ifadesini kullanabilirsin. Ya aynı zamanda özellikle dikkat etmenizi istediğim şey para, e, komparatif yapı varsa paraphrasing sorularında karşılaştırılan yapılara odaklanmanız olacak. Çünkü genellikle burayı değiştirecektir. Nedir bu karşılaştırılan yapılardan kastım? Mesela Ahmet Mehmet'ten daha uzundur diye bir cümle olduğunu varsayalım. Sana bu Ahmet'le Mehmet'in yerini değiştirir. Aynı zamanda Ahmet'le Mehmet'in yerine başka şeyler yazar, başka şeyleri kıyaslar. Buna özellikle dikkat etmeni isteyeceğim karşılaştırma yapılarında. Mesela bak, considering both numbers of animals ifadesini verdi ve and the extent to which they are harmed. Güzel. Factory farming causes more harm to animals than does any other human practice. Peki. Şimdi baktığımız zaman burada ne diyor? Fabrika tarımı sebep oluyormuş hayvanlara daha fazla zarara. Neyden? Diğer herhangi bir insan uygulamasından. He arkadaş, o zaman ben diğer herhangi bir insan uygulamasından bu daha fazla zarar veriyor diyorsan bu en fazla zararı veren şeydir diyebilir miyim? Diyebilirim. Bak demek ki sen burada illaki komparatif görmek zorunda değilsin. Aynı zamanda istersen süperlatif de görebiliyormuşsun. Yeri geldiğinde buna da özellikle dikkat etmemiz gerekecek. Peki Ceyhan seçeneğinde both and ifadesinin karşılığı yoktu hatırlarsan daha öncesinde bu soruya bir bakmıştık bağlaç kısmında. Diğerlerinde ise bir şekilde görmüştük. Neydi? Mesela bak burada bir both ifadesi vardı. Burada bir and ifadesi vardı. Devam ettim. Bursa'da not only but also ifadesi karşımıza gelmişti. Denizli along with ifadesi karşımıza gelmişti. Edirne seçeneğine baktığımızda <coughs> as well as ifadesi beni karşılamıştı. Dolayısıyla baktığımızda arkadaşlar bağlaçtan gittim. Elediğim seçeneğim nedir? Ceyhan seçeneği. Tamam, bunu bir cebe koydum. Peki o zaman şu Karşılaştırma yapısına bir bakalım. Ne diyor bak burada? Diğer insan aktiviteleri hayvanlara daha zararlıdır. Şimdi hayvanlara zararlı olan insan aktiviteleri diğerleri miydi? Factory farming miydi? E tabii ki de factory farming'di. Dolayısıyla bu ifade olmaz. Adana seçeneğini gönderdim. Sadece factory farming değil, aynı zamanda diğer insan aktiviteleri de kayda değer zarar sağladı hayvanlara. Şimdi arkadaşım ben bir kıyaslama yapıyordum. Burada herhangi bir şekilde bir kıyaslama mevcut mu Bursa'da? Hayır. O yüzden ben Bursa'yı da silebilirim. Denizli'ye baktığımızda factory farming, which causes more animals to suffer from its negative side effects, is one of the main contributors to damage the animals along with other human practices dedi. Edirne'ye bakıyorum. Factory farming is more harmful to animals. Hmm. Şimdi bak burada bir Burada evet bir more ifadesini kullandı. Ama bu more ifadesi daha fazla diyen bir ifadeydi ve bunun kıyaslamasına herhangi bir şekilde giriş yapmış mı? Ne diyor bak arkadaşım, fabrika çiftçiliği ki kendisi daha fazla hayvanın onun negatif etkilerinden muzdarip olmasına sebep olur. E neyden daha fazla? Burada nitelediğimiz şey aslında more bir kıyaslama yapısı değil. Bu ifademiz bizim bir sıfattır. Dolayısıyla burada da bir kıyaslama yoktur. Factory farming ile diğer insan aktivitelerini, o yüzden bu da gitti. Demek ki doğru cevap neymiş? Edirne seçeneği olarak karşımıza gelecekmiş arkadaşlar. Peki gönderdim bu ifademi de. Son olarak artık baktın bu yapılar çıkmadı. İşin içinden kurtulamadın. Ne yaptın? Bağlaca baktın. Zarfa baktın, modal yapısına baktın, quantifier'a baktın, bir kıyaslama vardı, kıyaslanılan ifadeleri değerlendirdin ama hala doğru cevaba ulaşamadıysan artık yapman gereken şey çeviriye dalmak olacak. Bu noktada en başta söylediğim şeyi tekrar edeceğim. Arkadaşlar paraphrasing soruları kendi içerisinde direkt paraphrase ve dolaylı paraphrase olarak ikiye ayrılan sorulardır. Ve özellikle dolaylı paraphrase sorusu soruluyorsa size imkanı yok. Bunu bu stratejilerle çıkaramazsınız. O yüzden bu soru türünü çözmenin en garanti yolu kesinlikle e, çeviriden gitmek olacaktır. Ha, istersen ilk etap, ilk etapta bu beş yapıyı odaklan, bunlara bir dikkat et. Baktın olmadı mı? O zaman altıncı adım olarak da yine çeviriye girebilirsin istiyorsan. E, temel olarak paraphrase soruları arkadaşlar bu şekilde çözebileceğimiz sorular olarak karşımıza çıkacaktır diyebiliriz. Peki bununla beraber de arkadaşlar bu soru türüne yönelik yaklaşımlarımızı da tamamlamış olduk. Hemen geliyoruz bunları sorular üzerinden pekiştirmeye. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.